Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Beklenen an Alarga'dayız.
Programın adı Alarga mı?
Evet.
Tam yol ileri olsaydı.
Bu enginarın burada ne işi var?
Gözlerim mi doldu?
Gerçekten o aile sıcaklığını ben şu an hissettim. Şimdi geldi küçük küçük, evet.
Ne yazıyor abi orada?
Aşık insan oltaya gelmiş balık gibidir.
Aşk dediğin ne ya, zaten boş işler.
Alo, kardeşim solucanımla mı görüşüyorum?
Ben onun küçük solucanıymışım.
Show must go on.
Çok güzel. Şu andaki düzenimde...
Babamın da gençliği İstanbul'da tarla başında geçmiş. Kız ayıp oldu ya.
Çok ayıp oldu.
He? Hiç konuşturmadı ki kızı. Ne yapmış biliyor musun?
Ne?
Menemen!
Menemen! Menemen! Çıkı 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 çıkı.
Bana bu nasıl oldu bir anlatın.
Yaşa Zafer abim.
Altınım benim ben. Solucanım.
Hakan!
Şefim. Aziz!